Hiç kimse gelmemiş. Merhaba, ben pembe. Ben de beyaz. Her yerde görevler var. Hakikaten ya, neden bu kadar çok görev var ki? Yani. Bu kadar çok görev olması bence gayet kötü. Bence de. Merhaba. Merhaba, ben beyaz. Ben de pembe. Ben de mor. Hadi gel Kiki. Nerede kaldın? Mik, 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 mik. Nerede kaldın ya? Hemen ben gittiğimde sen de gelmen gerekiyor. Bu ne? <laughs> Güldürme beni. Bunun ne olduğunu bilmiyor musun? Mik mik mik. Bu ne? Bu Among Us'ta bir hayvan. Ben yani neden kızım oluyordu bu? Bilmiyorum. Ben 5 dolar verdim ve aldım. Dünyada kaç TL bilmiyorum. 5 dolar mı? Yok artık. Mik, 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 mik. Bu minnacık canlıya 15 dolar verilmez. Bence de. Siz bilirsiniz, ben verdim. <laughs> Gel mik mik. Mik mik mik. Merhaba. Merhaba, ben beyaz. Ben de mor. Ben de pembe. Ben de koyu kahverengi. Acaba başka kim gelecek? Bilmem ki. Belki herkes gelebilir. En fazla 6 kişi demişlerdi ama. Mik mik, senin üzerine mi düştüm? Mik mik.
Of ya. Keşke impostor olmasaydım. Hiç kimseyi öldürmezdim. Allah'tan ben ölmeyeceğim. Merhaba, ben turuncu. Ben pembe. Mor. Koyu kahverengi. Ben de beyaz. Tanıştığıma memnun oldum. En iyisi ben şöyle geçeyim. <laughs> Nasıl bulacağım ben be bunları? Efendim? Yok bir şey ya. Aramızda bir katil olacakmış. Sen hiç Among Us oynamadın mı? Tabii ki de olacak. Biri mi geliyor yoksa kapı mı çalıyor? Kapı mı var ki çalsın? Haklısın. Bence bu miniş. Merhaba, ben kahverengi. Artık adlarımızı söylememize gerek yok. Bence adlarımızı zaten anlarlar. Anladım. Sen pembe, sen mor, sen koyu kahve, sen de beyaz, sen de turuncu olmalısın değil mi? Yoksa yanlış mı biliyorum? Yanlış biliyorsam biriniz bana söyleyebilir mi? Çekilir misiniz? Tabii ki. Ding ding ding. Herhalde uyarı verecekler. Görevliler, Among Us'a hoş geldiniz. Tam tamına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13 tane. 10, 11, 12, 13 tane göreviniz vardır. Lütfen dikkatli ve güzel bir şekilde görevlerinizi yapın. Tamı tamına 30 saniye, 30 dakika yarım saat içinde yaparsanız kazanırsınız. Eğer 30 dakika içinde yapamazsınız ve katil hepinizi öldürürse siz kaybedersiniz. Katil belli olsun. İmpostor benim. Şimdi ise masumlar ortaya çıksın. Acil bir durum olduğunda şu beyaz dümene basabilirsiniz. Kolay gelsin.
Ben şu odadan başlayacağım. Görüşürüz. Buradaki en yakın görev bu herhalde. Ben kolaydan başlayacağım. Şuraya gideyim ben de ya. Ben mutfağa gidiyorum. Ben nereye gitsem acaba? Yalnız birilerini bulayım. Ben şimdi hiçbir şey anlamadım. Bu ne? Burada Selena yazıyor. Diyor ki bunu elinizde yıkayın. E ne oldu şimdi? Abidik bubidik görevler ya. Yardım ister misin? Üf, ben bu kartı hiç geçemiyorum biliyor musun? Vallahi ben de. Ya ben bunu anlamadım da bana bir anlatsana. Ben de çok iyi biliyorum ama ben şöyle diye biliyorum. Bodrum'a, Bodrum'a. Hemen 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 hemen. Ve pembe öldü. Şimdi biz seni böyle mi giyindirmemiz lazım yoksa böyle mi? Hiçbir şey anlamadım ya. En iyisi burada bir görev var, onu yapayım. Hadi gel Mik Mik. Mutfağa gidelim. Mik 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 Mik. Mik Mik koş. Mik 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 Mik. Mik Mik koş. Dit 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 dit. Mik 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 Mik. Çocuk çabuk toparlanın. Ne oldu? Pembe ölmüş. Kesin mor.
Neden ki? Çünkü baksanıza hemen pembe ölmüş diyor. Pembe gelmedi yanımıza. Bu da mantıklı. Bence sensin kahverengi. Ben mi? Diğeri mi? Tabii ki de diğeri. Baksana hemen moru suç atıyor. Yo, ben değilim. Ben oyumu koyu kahverengine veriyorum. Ben de oyumu koyu kahveye veriyorum. Ben de koyu kahveyi veriyorum. Ben de koyu kahveye veriyorum. Herkes bana veriyor. Ben de koyu kahveye. Yani bana veriyorum. Dıt. Hadi güle güle. Ne yazıyor ekranda? Koyu kahve. Neymiş? Imposter değilmiş. Ne? Mik mik mik. Neyse, hadi görevlere devam edelim. Bence de. Sen orada görev yapmadın mı? Yarım kalan bir görevim vardı, onu yapıyordum. He, kesin. İnadıma bir daha basacağım, bir daha basacağım, bir daha basacağım. Dıt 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 dıt. Ya Allah iyiliğini versin. Gerçekten ya, bir türlü görev yaptırmadınız. Ben oyumu mora veriyorum. Ben de mora veriyorum. Ben de mora veriyorum. Hadi o zaman güle güle. Sen de kendine iyi bak. Sen uzayda yaşayabiliyordun değil mi Mik Mik? Mik Mik. Hadi gel birlikte gidelim. Hayda. Kız istenmeden gitti kendine kendine. Bazı kızlar öyle olur canım. Aynen. Hadi biz devam edelim. Pembe, senin öcünü alacağım. Ama temizlememiz gerek. Neyse, gayet iyi bir durumda değil mi? Sen öyle sanıyorsun. Ha ha ha. Tek bir tane kaldı. Ama da çok kolay. Bu sandığımdan da kolay olacak. Tebrik ederim turuncu. Ödülü sen kazandın. 30 milyon TL'yi sen kazandın. İşte kötülük. Ha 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 ha. İşte bu.